Herkese merhabalar, mutlu günler diliyorum sizlere arkadaşlar. Sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Yine bugünkü videomuzda da. Bu arada arkadaşlar burçların Ağustos ayı kahve fallarında en son dün Aslan Burcu'nun videosunu paylaşmıştım. Bugün de Başak ve Terazi burçlarının kahve falları gelecek. Burcunuz bunlardan biri ise kaçırmayın lütfen. Bütün burçları astrolojik sırayla tamamlayacağım. Öncelikle tarot fallarını da yorumlamıştım. İlk kez karşılaşıyorsanız da takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videomun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve hemen şöyle fincanınızı açalım. Evet, fal boyunca sizlere de göstereceğim zaten fincanınızı ve yorumumuzda başlayacağım. Ya birinin gözü çıkmış resmen arkadaşlar, böyle bir şey yok. Çıkmış demem şu, yani artık size bakmaktan gözü yuvasında değil. Hani o derece bir nazar etkisinden bahsediyor. Hani kabak gibi ortada ha, çok e, bariz bir etki var. Burada kimin var böyle, kimi fark ediyorsunuz arkadaşlar? Çünkü çok bariz var. Söyleyeyim. Ee, birinin gerçekten bu ara üstünüzde böyle bir etkisi kalmış. Evet, istemediğiniz bir misafir belli aralıklarla geliyor mu ya? Arkadaşlar çünkü burada ayak o kadar büyük ve tepenizde ki yani istemiyorsunuz ve hazırlıklı hazırlıksız bile bilirken bilmezken yani sürpriz bir şekilde ama devamlı geliyor sanki. Devamlı dediğim o kadar sık olmasına gerek yok. Bu şehir dışından ağırladığınız bir misafir de olabilir. Ama ne bileyim hani sürekli yılda iki üç kere geliyordur ama e, hoşnut değilsinizdir. Hani istemiyorsunuzdur. Böyle bir şey sanki. Böyle bir haber almak ya da gelmesi. İlla şehir dışından yatılı misafirden bahsetmiyorum. Onu örnek olarak söyledim. Hani illa günlük hayattaki bir şey olmayabilir diyerek. Evet. Adında ya da soyadında S harfi olan Samsun'un S'si. Bir kişiyle haberleşeceksiniz ve bir aydınlanma var. Yani bu kişiden duyacaklarınız sizi rahatlatacağı benziyor arkadaşlar. Yakın zamanda. Tarih çıkmadığı zaman zorlayarak tarih vermek istemiyorum. Yakın zaman işte olsa bir haftadır hadi. Hani böyle düşünün. Evet. Küçük küçük e, balıklar çıkmış. Yani diyor ki ufak diye önemsemediğiniz paralar bir araya geldiğinde gerçekten işinizi görecek aslında. Hani ufak bir para bir yerden alacaksınız. Sonra başka bir yerden daha ufak para alacaksınız. Ama o ufak paralar diyor sanki yan yana gelince bir işinizi halledecek.
Evet. Burada bir şey var. Başlangıç çizgisini belli etmek gibi. Hani ben buradan başlıyorum, bakalım ne kadar ilerleyebileceğim gibi biraz kendinizi test etmek, ölçmek, o ilerleyişinize bakmak diyeyim. Ee, birazcık böyle durumlar olacak. Evet. Burada birini dinliyorsunuz ama şey gibi, senin anlattığın şeyleri ben zaten biliyorum ama söyle bakalım hani ne diyeceksin gibi bir şey. Burada zaten bildiğiniz şeylerin size anlatılması ama o dinlerken hani çok da şaşıracağınız bir şeyle karşılaşmamak diyeyim. Genel olarak da zaten sanıyorum sezilerinizin kuvvetli olması, birçok şeyde şaşırmayacağınız sonuçlar ya da duyacağınız haberlerde veya konuşmalarda hep bilindik şeyle karşılaşmanıza sebep oluyor. Evet. İki düşünce var, ikisi de aydınlanmış arkadaşlar. Yani diyor ki belirsizlik olan ya da hani mesela bu olur mu olmaz mı, şunu yapabilir miyiz yapamaz mıyız dediğiniz konularda aydınlanmak, feraha çıkmak. Yani ikisinin de aslında aydınlık ve pozitif sonuçlarını olabileceğini görmek diyeyim. İkisiyle ilgili de olumlu düşünmeye geçiş. Evet. Bir gruplaşmalar görüyorum ama şöyle söyleyeyim, hiç umurunuzda değil. Yani şu yok. İş yerinde herkes gruplaştı, ben kaldım mesela. Bu hayır, umurunuzda değil. Kim ne, ne yapıyorsa yapsın, bana bulaşmayın da gibi bir moddasınız. Grupların hiçbirine dahil değilsiniz. İş yerine örnek verdim. Bu akrabalarınız arası, komşularınız arası, arkadaşlar arası da olabilir tabii ki. Evet, burada size bir şey sunuyor birisi ama burada şöyle bir şey var ya. Ya nasıl söyleyeyim? Şimdi bazı hediyeler ya da bazı şeyler zamanında olmaz ya. Ya mesela işte şimdi siz doğum gününüzde hediye almamış birisi. Daha sonra bu konuyla ilgili tartışmışsınız. Yani şöyle tartışmışsınız. Ben senden zaten pahalı bir şey beklemedim. Ama hiçbir şey almamak nedir? Mesela küçük bir şey alsaydın bile ben zaten mutlu olurum. İki gün sonra gidip bir şey almasın. Yani şimdi bir önemi kaldı mı? Hayır, ben söyledikten sonra. İşte bu böyle bir şey. Yani zamanında yapması gereken bir şeyi sanki siz tavır koyduktan sonra ya da e, o davranışından dolayı soğuk yaptıktan sonra yapması gibi birazcık bu şekilde sunuluyor arkadaşlar. Evet. Burada ahtapot gibi çıkmışsınız. Ee, o kadar çok fazla kolunuz var ki her biri bir yerde. Bu da diyor ki çok fazla şeye yetişmeye çalışıyorsunuz. Ama burada şunu gördüm. Ee, yetişmeye çalıştığınız şeylerin yüzde doksanı yine sizinle ilgili. Hani e, sorumluluğunuz olmayan şeyler için uğraşmak, çabalamak, kendinden vermek gibi durumları biraz aşmışsınız açıkçası. O yüzden uğraşlarınızın sonucu e, yine size gelecek der.
Burada biraz yorgun hissedebilirsiniz arkadaşlar. Şu birkaç gün yorgun hissetmek, bir şey yapmamak diyeyim. Bak uzanıyorsunuz. Yani mesela en basitiyle hani bırakın dışarı çıkmayı. Temizlik yapmam gerekiyor belki ama hayır ya, biraz ötelemek, ertelemek, kendine izin vermek. Anlatabiliyor muyum? Bugün yemek yapmıyorum diyebilmek gibi böyle durumlar. Evet. Burada umulmadık bir yerden de bir paranın haberi gelecek arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela sizin gündeminizde nerelerdeki paralar var? İşte iş yerimden maaş alacağım. İşte şuradan bir ikramiye bekliyorum falan. Ama bu mesela hiç bir miras mevzusunun haberinin gelmesi, paranın kendiliğinin gelmesi değil doğrudan ama hani artık geleceğini bilmeniz. Anlatabildim mi? Böyle bir durum yakın zamanda gelecek der. Ve şöyle tabağınızla devam ediyorum. Evet, zihninizi belli aralıklarla bulandıran insanlar var. Yani nasıl söylesem, keşke çevrem böyle olmasaydı diyorsunuz. Çünkü çevreniz öyle olmasaydı siz çok daha şey olabilecekken, yani mesela çok daha cesur olabilecekken çevreniz hep aman yapma, kaybedersin, gidersin, ya biterse ya bir şey derlerse bu modda sanki. Biraz buna isyanınız var aslında. Yani sizin beni cesaretlendirmeniz gerekirken daha çok durduruyorsunuz sanki, önümü kesiyorsunuz diye içinizden isyan etmek diyeyim. Evet arkadaşlar, burada bir kalp şekli çıktı. Şimdi kalp tertemiz duruyor. Gerçekten diyor çok iyi niyetlisiniz. Böyle e, iyi niyetinizden böyle ödün veremiyorsunuz. Yani şu var. İyi niyetimden hep zarar gördüm aslında. Suistimal edildim ama hani ben böyleyim ve e, bir şeyler için şey yapamıyorum. Yani görmezden gelemiyorum. İlla ki yine oraya yardım etmek istiyorum gibi bir şey ama bu sizi rahatlatan bir şey arkadaşlar ya. O yüzden bu, bu huyunuzdan vazgeçmenize gerek yok diyor. Ve bir kaplumbağa kafasını usulca çıkarmış. Burada evet diyor, tamam, yavaş giden bir işinizle ilgili en azından bir gelişme var. Bunu öğreneceksiniz. Evet, biraz olan bitenlere karşı da ilgisiz görünüyorsunuz ya. Hani nasıl desem, bir yerlerden sıkıldınız mı? Ya mesela eskiden işle ilgili işte kim ne, ne olmuş, ne yapmış, ne olacakmış falan. Bunlar olduğunda din-, dinlerken şimdi aman ne olduysa oldu. Bana ne demek, anlatabiliyor muyum? Yani bunların gerçekten aslında artık sizi ilgi-, oraya karşı ilgisizleşmek ve kay-, kayıtsız kalmak diyeyim. Biraz daha durum bu.
Biri sizi çağırıyor sanki, gel gel diye işaret vermesi. Yani diyor ki e, ya sizi hayatında görmek isteyen biri var, flörtöz bir eski bu. Ya da e, mesela aranız bozuk veya uzak davrandığınız bir kişinin e, ısrarlı bir şekilde sizi hayatına çekme çabası olabilir. Yani barışalım, arayı düzeltelim gibi. Bu illa ilişki bazında olmaz dediğim gibi. Arkadaşlık, dostluk, akrabalık her türlü ilişkide olabilir. Evet. Burada sevimli bir rüya göreceksiniz arkadaşlar. Sevimli diyorum çünkü mesela rüyayı gördüğünüzde muhteşem bir rüyaydı dememek ama güzel bir rüyaydı. Yani şey gibi, bazı rüyalar insanı düşündürür ya aynı zamanda. Ben bunu neden gördüm ya da bu şimdi bana ne demek istiyor? İşte tam olarak size bunu yaptıracak ve sonrasında düşündüğünüzde bazı şeylerin cevabını bulacaksınız aslında. Yani doğrudan haberci bir rüya gibi değil de siz üstüne düşündüğünüzde kendinizin anlam çıkardığı bir rüyadan bahsediyorum. Evet, kötü niyetli biri uzaklaşıyor arkadaşlar ya. Görüntüsü biraz kötü çıkmış gerçekten. Hani ciddi ciddi zarar verme potansiyelinde olan birinin kendiliğinden vazgeçmesi gibi düşünebilirsiniz. Ha, ciddi ciddi zarar verme dediğim, e, tabii ki yine büyük çaplı zararlardan bahsetmiyorum ama yine de hani kendi içerisinde e, sizin de aleyhinize olabilecek şeyleri varmış. E, durumu diyeyim yani. Ama yapmamış, vazgeçiyor, gidiyor. Belki de yapamadı arkadaşlar. Siz buna izin vermeyeceğinizi belli ettiniz belki de. Sonuçta uzaklaşıyor. Çevrenizde bak farkında mısınız? Şöyle bir sanki güneş etkisi, bir etrafı aydınlatmak. Diyor ki sadece varlığınızla bile aslında ortama pozitiflik katacaksınız. Ben şunu gördüm. Her şeye rağmen pozitif kalabiliyorsunuz. Ve herkese rağmen diyorsunuz. Ben içimdeki o umudu koruyorum. Bir de sadece neşenizle, olumlu düşünmenizle falan değil aslında. Burada şu da var aynı zamanda. Yani bir şeylerin e, sizde güzel düşündürebilmesi. Hani etki olarak e, etrafınıza yaydığınız o ışık, potansiyel, insanların sizi gördüğünde evet ya e, ben de yapabilir miyim deyip imrenmesi gibi durumlar. Evet, hane içinizde bir kalabalık gördüm. Gelen giden olabilir ya da gelen giden yoksa da çok fazla kişinin lafı sözü evin içerisinde dolanıyor olabilir. Çok negatif bir etki var çünkü. Yani birilerinin lafı sözü hane içerisinde e, etki yaratmış olabilir diyeyim.
Evet. Şurada bir gözyaşınız böyle değişik değişik akıyor. Yani değişik değişik akması ne demek? Şunu söyleyeyim. Akmak istemiyor aslında, böyle yol değiştirerek başka şeye üz- bak üzülmek değil aslında. Başka bir şeye gözyaşı dökermiş gibi aslında bir şeye seviniyorsunuz. Bu se- yani üzüntü gözyaşı değil. Fakat bir nevi duygu boşaltımı da aslında. O yüzden salt mutluluk gözyaşı da diyemem. İkili bir vadeden bahsediyor. Ayın ikili tarihleri iki gün ya da iki hafta içerisinde olacak. Evet, e, zihninizin içerisinde bir şeyler, bak bir diyorsunuz ki ben bunu yapacağım, geri vazgeçiyorsunuz. Tekrar yapmak istiyorsunuz, tekrar vazgeçiyorsunuz gibi gelgitli hissettirecek. E, bir öyle düşüneceksiniz, bir böyle. E, biraz düşünceler sizi bu anlamda yani kafa karışıklığı olacak. Acele etmeyin diyor. Kafa karışıklığı olduğunda acele etmemek en iyisi tabii ki. Bir yerde duran bir eşya var. Yani bunu atsam mı, baş köşeye mi koysam? Şimdi bazı şeyler böyledir arkadaşlar. Mesela şeyi ne derler? Bazı eşya mesela ya çok önemlidir ya çok önemsiz. Hani ortası yok sanki o eşyanın. Anlatabildim mi? Biraz daha böyle bir şey. Bu da birazcık sizin değer yargılarınız, önem dereceniz falan. Bunları tekrar gözden geçirmenize bağlı olarak şekillenecektir. Belki de diyor bu dönemde bir şeyleri yeniden gözden geçirmeniz gerekiyor. Bu yüzden bazı kararsızlıklar yaşıyorsunuz. Bir daha düşünün. O zaman diyor hani kendinize zaman verin daha doğrusu bir şeyleri düşünmek için. Zaten kendiliğinden ne gerekli, ne gereksiz, ne önemli, ne önemsiz bunlar kendiliğinden açığa çıkacak arkadaşlar. Ve son olarak bu cümlelerimle de size özel yorumladığım kahve falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.